Güneydoğu Televizyon ekranlarından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Haydi Konuşalım programı ile sizlerin karşısındayız. Haydi Konuşalım programında bu akşam Şanlıurfa'yı konuşacağız. Şanlıurfa'nın genelini konuşacağız. Şanlıurfa'daki siyaseti konuşacağız. Şanlıurfa'ya yapılan yatırımlar ve yapılması planlanan yatırımlar ve daha birçok konuyu AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Sayın Zemzem Gülender Açanal hanımefendi ile konuşacağız. Kendisi oldukça yoğun. Hemen hemen her gün Şanlıurfa'nın en ücra köyünde, en ücra ilçesinde veya Şanlıurfa şehir merkezinde esnafla iç içe. Covid pandemi tedbirlerini göz önünde bulundurarak tabii Şanlıurfalıların da sorunlarını dinlemekten ihmal etmedi. Şanlıurfa'nın TEDAŞ sorununu da en yakın sürede Ankara'da ilgililere iletmeyi de ihmal etmedi. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Uğur Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Evet, ayağınızın tozuyla buraya geldiniz. Çalışmalarınız oldukça yoğun, notlarınız da var. Tabii Şanlıurfa'daki talepleri de toplamaya devam ediyorsunuz. İsterseniz hoş geldiniz mesajınızı alalım. Daha sonra konu başlıklarını tek tek geçelim efendim.
Evet, öncelikle bugün biliyorsunuz 1960 darbesinin demokrasimize kara bir leke olarak kaldığı gündür.
Evet.
16-17 Eylül Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın şehit olduğu gündür.
Hı hı.
Her zaman bunu andığımız zaman yüreğimiz titrer. Yassıada'da çektikleri eziyetler ve 16-17 Eylül'de idam edilmeleri hepimizi ziyadesiyle yıllardır üzmüştür. Geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Yassıada'yı biz demokrasi ve özgürlükler adası olarak inşa ettik.
Hı hı.
Ancak işte iade itibar diyelim biz ona. Üç şehidimizi de rahmetle, minnetle anıyorum.
Evet. Allah rahmet eylesin. Hiçbir zaman bu millet de demokrasi uğruna verilen şehitleri hiçbir zaman unutmayacak.
Allah bir daha öyle günler yaşatmasın, yaşatmasın.
Evet.
Evet.
Şimdi gündemimize döneceğiz ama zor bir yaz dönemi geçirdik. Tabii Covid'de boğuşmanın yanı sıra bir de TEDAŞ sorunu vardı. Bizler çok kez bunu dile getirdik. Haberler yapıldı. Çiftçilerimiz yol kapatmaya kadar geldi. Ama siz dosyayı kolunuzun altına alıp gittiniz. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Bey'e ilettiniz. Neler geçti? O görüşmede neler yaşandı? Elektrik sorununa girerken daha sonra Numan Bey'deki görüşmenizi merak ediyorum ben.
Şöyle anlatayım ben. Meclis kapanınca ben zaten DEDAŞ'la ilgili sorunların biz bu Ankara'da olsak da içindeyiz.
Hı hı.
Seçildiğimiz günden beri içindeyiz. Bütün vekiller bunun çözümü için uğraşıyoruz. Her gün telefonumuz çaldığında biz biliyoruz ki elektrik sorunu. Numan Bey'in randevu vermesini bekledim ama o günlerde yurt dışındaydı. Gecikeceğini duydum ve hemen Urfa'ya geldim. Bir 15 gün kadar sahada çalıştım. Yani hem meskenlerde hem tarımsal sulamada çok büyük bir sıkıntı olduğunu gördüm yerinde.
Hı hı.
Döndüğüm zaman Numan Bey bir günlüğüne Ankara'ya gelmişti. Ve hemen randevu alıp gittim. Uzun uzun anlattım. Urfa nasıl dedim. Dedi. Dedim ki vallahi DEDAŞ'la hiç aramız yok bizim. Yani Urfa Cumhurbaşkanımızı seviyor. Ama DEDAŞ'la ilgili sorunu artık affetmeyecek gibi duruyor.
Hı hı.
Uzun uzun anlattım. Bütün detaylarıyla. Gelen faturaları, kesintileri, arızaları, bizim ilgili kişilerle konuşmalarımızı hemen Numan Bey yanımda Enerji Bakanımızı aradı. Dedi ki Sayın Bakanım, Gülender Vekilim burada. Urfa AK Parti'nin kalesidir. İhmale gelmez.
Hı hı.
Böyle bir sorun varmış. Mahsul yerde, bu bir milli servettir. Bunun yanmasına müsaade etmeyeceğiz. Ertesi günde Bakanlar Kurulu vardı. Dedi ki Bakanlar Kurulu'nda gündem yapacaksın Urfa ve DEDAŞ diye.
Hı hı.
Ve bu işin çözümü için ben arkandayım. İhtiyaç duyduğunda beni ara. Ve gerçekten kademeli de olsa kısmen çözüldü. Çok şükür o telefonlar, şikayet telefonları azaldı ve eksildi. Ve Allah'ın izniyle de sulama sezonunun sonuna kazasız belasız geldik.
Evet.
Bana o böyle sararan, susuz kalmış ürünün, mısırın, pamuğun fotoğrafını gönderdiklerinde yüreğim cız ediyordu. Onları da Numan Bey'e gösterdim ben. Bu seneyi atlattık. Döndükten sonra ben Numan Başkanımı tekrar aradım. Dedim ki Urfa adına ben size teşekkür ediyorum. Bu sezonu atlattık ama dedi bu iş bitmedi. Meclisin açılmasıyla biz buna kesin ve kalıcı bir çözüm üretelim.
Hı hı.
Bütün paydaşları aynı masaya toplayacağız. Numan Başkanımızın başkanlığında Tarım Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, hatta Maliye Bakanlığı, Bakan veya Bakan Yardımcısı, bütün vekiller bir araya geleceğiz ve bunu ya çözeceğiz ya çözeceğiz.
Hı hı.
Kesinlikle yani artık bir sonraki seneye, bir sonraki sezona kalmasına bizim de tahammülümüz kalmadı, halkımızın da.
Evet. Yani şehrimizin en önemli sorunların başına gelen DEDAŞ sorunu da bu denli duyarlı yaklaştığınız için bir Şanlıurfa olarak teşekkür ederiz.
Biz tarım şehriyiz yani hakikaten bu zulüm çekilmez.
Evet. Evet.
Dediğim gibi yine opsiyon tanıdı çiftçimiz bize. Allah bin kere razı olsun hepsinden. İnşallah bu sene tam çözeceğiz bu işi.
İnşallah seneye daha farklı bir...
Zaten şikayetlerin birçoğu kaçak deniyor ama değil.
Yani şey değil,
Kaçak kayıp oranıyla bir ilgisi yok zaten.
kayıp.
Aha.
Çünkü TEİAŞ protokolde söylediği altyapı hizmetini, sözünü yerine getirmemiş.
Evet.
Altyapıda kaçak var. Onu bir kere çözmemiz lazım öncelikle.
Kesinlikle. Altyapıyı güçlendikten sonra zaten bu sorun kalmaz.
Tabii ki, tabii ki.
Şanlıurfa'daki çiftçilerimiz de zaten bu konuya oldukça duyarlılar. Yani adamın suyu geldikten sonra zaten verir.
Evet.
Niye vermesin ki?
Evet.
Ama DEDAŞ maalesef hep bu sorunu gündeme getirmekte.
Evet.
Bu da apayrı bir sorun haline gelmekte. Şimdi yeni eğitim öğretim yılı geçtiğimiz hafta itibariyle başladı. Geçtiğimiz pazartesi günü de yeni eğitim öğretim haftanın ilk günüydü. Bu kapsamda Şanlıurfa'daki öğrenciler, öğretmenler bir elleri yüreklerinde göreve başladılar.
Evet.
Okullarına başladılar. Hem Covid ile mücadele edilmekte hem de işte 1,5 yıl geride kalmanın hüznüyle bir anlamda başladılar. Siz de önceki gün Birecik'teydiniz.
Evet.
Çeşitli temaslarınız vardı. Eğitim öğretimle ilgili olarak Şanlıurfa'nın eğitim öğretim durumunu ele alacak olursanız neler söylemek istersiniz?
Evet, dün Birecik'teydim. Birecik'te iki büyük iş adamı, Sözmenlerden ve Çulcuoğlu ailesinden iki büyük 24 derslikli ortaokulun açılışını yaptık.
Hı hı.
Gerçekten çok duyarlı insanlar ve orada Kaymakam Bey ve belediye başkanımız konuşmasında şunu ifade ettiler. Birecikli iş adamları şimdiye kadar toplam 27 tane ilköğretim okulu ve lise yaptırıp devlete bağışlamış.
Hı hı.
İnşallah Urfalı iş adamlarımıza da bu örnek olur diye düşünüyorum. Yani Urfa genç bir nüfusa sahip. 700 binden fazla öğrencimiz var. Ne kadar derslik sayısını arttırsak da nüfus artışına yetişemiyoruz.
Hı hı.
Yılda biliyorsunuz 60 bin çocuk dünyaya geliyor.
Evet.
Öğretmen, derslik ve okul sayısını hızla arttırmaya çalışıyoruz. Bu arada ben size bilgi de vereyim sayısal olarak.
Buyurun efendim. Hı hı.
2002'de 1391 okulumuz varmış. Bugün 2521 okul. Derslik sayımız 5000'miş. Bugün 21.000. Öğretmen sayımız 8000'miş. Bugün 33.000.
Evet.
Ve okul öncesi eğitim, ki bu çok önemli, %1.6'ymış. Bugün %54.4 okul öncesi eğitim.
Hı hı.
Bu süreçte yine laboratuvar sayımız 813 olmuş, spor salonu sayımız 160, kütüphane sayımız 683 olmuş. Ve 18 yılda 3,5 milyar lira eğitime yatırım yapılmış Urfa'da.
Hı hı.
Biliyorsunuz 20 bin öğretmen ataması yapıldı. Bunun 2910'u Urfa'ya geldi.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyoruz. Şimdi AK Parti Şanlıurfa Milletvekili görevinin içerisinde aynı zamanda Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyon üyesiniz. Konu da eğitimde açılmışken maalesef birçok öğrenci halen de okula başlayamadı. Neden başlayamadı? Mevsimlik tarım işçisi oldukları için başka şehirlerde tarım işçiliği yapmaktalar veya aileleri yapmakta. Onlar ise bir kenarda eğitim öğretimden mahrum kalmaktalar. Bununla ilgili olarak çalışmalarınız var mı? Düşünceleriniz var mı? İzlenimlerinizi merak ediyorum ben.
Ben bu konuya çok önem veriyorum. O giden aileler eskiden işte gayet sağlıksız şartlarda kamyonetin arkasına toparlanıp giderlerdi. Şimdi artık öyle değil. Gittiği ille geldiği il arasındaki tarım il müdürlükleri arasında bir diyalog kuruluyor.
Hı hı.
Aile kaç kişi, hangi tarlanın başında fiziki şartlar hazırlanmış, elektriği, suyu, tuvaleti, banyosu, her türlü şartı sağlandıktan sonra buradan çıktıkları zaman nereye gidip yerleşecekleri belli.
Evet.
Çocuklarının hangi okula devam edecekleri de belli.
Hı hı.
Hatta dün Vali Bey'den sordum. Onların aşılanması da yine bizim burada irademizde.
Evet.
Yani giden ailelerimizin aşılanmasını da biz buradan yönetiyoruz. Hiçbir eksiklikleri kalmasın diye. Döndükleri zaman da zaten evlerine geldiklerinde okula Ekim'de mi Kasım'da mı kendi okullarına kaldıkları yerden eğitimlerine devam edecekler. Ama aileler göndermiyorlar. Çünkü çocuklarını tarlada çalıştırmak onlara daha avantajlı geliyor. Tabii buna engel olamıyor insanlar. İşte sokakta çalıştıran da var çocuğunu.
Tabii. Hı hı.
Yani o sosyal hizmetlerin tabii ki o da bir görevi ama okulla, eğitimle, sağlıkla, fiziki şartlarla ilgili bütün ihtiyaçlarını Tarım İl Müdürlükleri vasıtasıyla biz karşılıyoruz.
Evet. Az önce önemli rakamlardan bahsettiniz. 2002'den bu yana kadar gözle görülür grafikler ve rakamlar var. Milli Eğitim Bakanımız yeni, Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürü de yeni.
Evet.
Şimdi Şanlıurfa'da da öğretmen anlamında bazen sıkıntılar olabiliyor. Çünkü ücretli öğretmenlik anlamında da başvurularda göz önüne alındığında Şanlıurfa'ya eğitim anlamında ne gibi katkılar sunulabilir efendim?
Şimdi tabii ki bakın bu kadar yatırım yapılmış.
Evet efendim.
Eğitim çok önemli. Maalesef eğitimde son sıralardayız. Biraz da çocuğun içinde olacak ve biraz da ailede olacak. Yani eğitimin üç sac ayağı vardır.
Hı hı.
Öğrencidir, öğretmendir ama biri de ailedir. Yani şimdi tarihi söyleyeceğim. Ben 1974-75 dönemi, belki sizler dünyaya gelmediğiniz tarihlerde Urfa Lisesi'nden mezun oldum.
Evet.
Çok kıymetli öğretmenlerimiz vardı.
Allah'tan kalanlara selamet, ölenlere rahmet diliyorum kıymetli hocalarıma. Bize çok iyi eğitim verdiler ama biz kesinlikle üniversiteyi kazanmayı kafamıza koymuştuk. Bizi annemiz babamız o şekilde motive etmişlerdi. O zaman postayla gelirdi üniversite seçme sınavının sonucu. İlk dönem ben kazanamamıştım. Açıp sonucu gördüğümde kazanamadınız. Sadece tek cümle yazardı, kazanamadınız. Öldüğümü zannettim. Bakın bu bir nasıl duygudur.
Hı hı.
Çünkü o kadar ki üniversite okumaya motive olmuştum. Ondan sonraki yıl evde oturdum, dershane imkanımız da yoktu. Tekrardan aynı Urfa Lisesi'nde aldığım kitaplara, birkaç da o zaman işte üniversite hazırlık yardımcı kaynaklarla çalıştım ve Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesini kazandım.
Yardımcı kaynak vesaire. Hı hı.
Emin olun bizim dönemimizde o zaman özel üniversitede yoktu.
Hı hı.
Hepimiz devlet okulu kazandık ve gayet başarılı bir nesildik. O nedenle şuna vurgu yapmak isterim ki ailelere de çok iş düşüyor.
Evet.
Ve çocukların da bu işi beyninde bitirmesi lazım. Şimdiki gençler birazcık daha rahatlarına düşkünler gibi geliyor bana. Gücenmesinler ama.
Ama aile, öğrenci ve öğretmen işbirliğinde yapılan çalışma neticesinde eğitimde de ümit ediyoruz ki ileriki sıralara yerleşmiş olur.
Tabii.
Peki şöyle bir durum da var. Tabii mezunlarımız da arttı. Şanlıurfa genç bir nüfus olduğu için mezunlarımız da var.
Evet.
Üniversite mezunlarımız da var. Bu da hal böyleyken işsizliği de beraberinde getirmekte.
Evet.
İktidar Partisi'nin bir milletvekili olarak işsizlikle ilgili olarak çözüm önerileriniz neler? Nasıl görüyorsunuz işsizliği?
İşsizlik var çünkü dediğim gibi genç nesil çok ama biz o nedenle güçlü bir ülkeyiz ve Cumhurbaşkanımız da hep biliyorsunuz nüfus artışını destekliyor.
Hı hı.
Nüfusumuz artmalı. Biz gençlerimizle güçlü bir ülke olacağız. İnşallah 2023 hedeflerine büyük ve güçlü ülke olmak adına o gençlerimizle yol yürüyeceğiz. Onlar bize lazımlar.